İyi ya, çok şükür. Dur. Bak bunda da Hüsnü'nün huyu. Dur. Bunda da Hüsnü'nün huyu var arkadaşlar. Şşt. Hey. Şşt. Dur. <laughs> Şşt. Tosuncuk. Trabzon'dan herkese merhabalar. Ben Samet. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Abone olmak ücretli değildir. Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün. Çok mutluyum. Ee, zaten kapak fotoğrafında anladınız. Sağ olsun, var olsun. Kendi gibi yüreği de güzel bir insan. Birol Başyiğit. Sorgusuz sualsiz kanalımızı kendi e, kanalının topluluk kısmında hemencecik paylaştı ve bize çok güzel destekte bulundu. E, kendisine Trabzon'dan e, kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. E, bugün çok mutlu oldum yani arkadaşlar. Peki bu nasıl oldu? Ondan bahsedeyim hemen size. E, yani iki üç gün olmuştur Birol abiye işte yazalı. Hani durumumu anlattım. Trabzon'da hayvancılık yapıyorum. E, beni paylaşır mısınız? Destek olur musunuz diye. Bugün tabii ki de destek olabileceğini, işte varsa böyle Kangal'ın e, işte sayfamda topluluk kısmında paylaşayım daha iyi destek olabileceğini söyledi. Sağ olsun beni çok mutlu etti. Yani her şeyden önemlisi e, beni çok çok mutlu etti. Gerçekten güzel bir gün yani. Bakın insanları mutlu etmek bu kadar kolay. Yine diyeceğim meşhur lafımı. Birol abi için küçük ama bizim için çok büyük bir olaydı. Sağ olsun. Bir güzel daha haberim var arkadaşlar. Bugün maşallah güzel haberler böyle ardı ardına geliyor. Şuradan da bakayım şu can eriklerime. Alayım birkaç tane. Turgay Ustam soruyor. <laughs> Aha Turgay Usta. Can eriklerin hali bu. Var yani. Biraz daha olmalarına var. Olduğu zaman inşallah kütür kütür götüreceğiz. Şurayı bir atlatayım yoksa düşeceğim arkadaşlar. İkinci güzel haberimiz geliyor. Sıkı durun. Anam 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 anam. Aha, aha.
Baba gözün aydın baba.
Sağ ol.
Dede oldu ne?
<laughs> Şimdi mi oldu?
<laughs> Olsun, bir daha oldun.
Oğlum kıdemli kıdemli dedi.
Vallahi kıdemli dedi. Ne yapıyorsun?
Ya şu mantarları alıyorum ben.
Buradan yukarı yürüme mi gidiyorsun?
Ya e, mecbur. Teleferi.
Arkadaşlar tezek taşıma kazan kazanını yapıyoruz ya.
Bugün başarılı olma.
Şu anda teleferik işlemiyor yani onun üzerinde çalışıyor.
Tamam bugün. Abim de gitti ya. Yarına.
Tamam.
Yarına devam.
Tosunları içeri aldın mı?
Yok yok ben anlamadım hangisi nereye. E, geldiler oraya, kovaladım onları, ikisi de yukarı.
Tamam.
Ahırın kapısı açık üstünde ne olsun.
Tamam. Evet, ikinci güzel haberimizi de anladınız zaten. Ee, Yusuf Yusuf dünyaya geldi Allah'ın izniyle sağ salim. Abim oraya gitti işte. Ee, babam da yukarı çıkıyor. Ben de inekleri yedireceğim. Bugünün ikinci güzel haberi Yusufçuk'tu. Bir tane de Yusufçuğumuz oldu. Yiğit'in kardeşi. Yiğit'i tanıyorsunuz. Yiğit dört kardeş oldu artık. Ee, bir kendi. Ee, ikiz kardeşleri var. Yaren Yağmur. Bir de Yusuf. <laughs> Ben Yadigar olsun dedim ismi ama tabii şaka yapıyorum. Ben Yiğit'e takılmak amaçlı. Kızdırıyorum onu. Gelin bakayım, gelin. Herkes gitti, gene bana başıma kaldınız siz. Gelin bakayım. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, tosuncuklarımızın bakalım karnı doymuş mu? Bugün yani iki üç günden beri yağıyor maşallah. Bereket, rahmet yağıyor. Lan sen doydun ya. Nerede doyurdun sen karnını? Sen nerede o karnını doyurdun sen? Şşt. Buraya bak. <laughs> Hadi bakalım, bakayım. Bakayım. Nefesini tutma. Boşalt karnını. Neyse. Bakalım şu tosuncuk. Vallahi maşallah yani. Maşallah hayvanlarımız bomba. Dur. Yine bomba bir video geliyor. İyi ya, çok şükür. Dur. Bak bunda da Hüsnü'nün huyu. Dur. Bunda da Hüsnü'nün huyu var arkadaşlar. Yani biz bu tosuncuğa başından beri uysal, e, öyle güzel böyle iyi, sonunda uysal bir tosunumuz oldu dedik ama e, fark ettiyseniz Yedi Bela Hüsnü'nün hareketlerini yapıyor. Bak tam Yedi Bela Hüsnü'nün e, fenalık yaptığı yaşlarda şu anda o da bir yaşında. O da bu zamanlarda ken e, Mera'dan men etmiştik onu, içeriye almıştık. Hepten delirmişti. Bu da Yiğit de dedi. Bak geçen Yiğit geldi, amca dedi o sarı işte beyaz tosun dedi vur, vuruyor. Ee, yine Yedi Bela Hüsnü'nün de vurduğunu Yiğit'ten duymuştuk. Yani bu tosun artık lider dedik ya. Ee, bak. Li- <clears throat> lider bu tosun dedik ya. O yüzden hırçın olabilir. Bunu da kapatabiliriz yani. iki üç ay sonra tosuncuğu kapattım dersem şaşırmayın. Demek ki erken konuşmamak gerekiyor arkadaşlar. Şşt. Hey! Şşt. Dur! Dur. Çanın is, is, çanın içi de çamur doldu arkadaşlar. Hadi sizi içeri alıyorum. Lan sen nerede doyurdun abi karnını abi kadar? He? Seni fındık kurdu seni. Aferin size. Düvelerim. Bak bak. Şşş. Hey! Düvelerimi sormuş. Satar mısınız diye arkadaşlar. Bunları bir alan pişman. <laughs> Bir almayan. Gel buraya kız. Ne bu haller? Şşt. Benim düvelerimi hakikaten bir alan pişman bir almayan ama bakın onlardan ne inek olacak arkadaşlar. Ah ne inek olacak onlardan. Ben şu taraftan gideyim. Hepiniz şaşıracaksınız. Hepiniz. Jersey öyledir abi. Jersey ta böyle doğum yapana kadar tüylü böyle <clears throat> zayıf, e, pek göze gelmeyen bir hayvan. Ama o gebe kaldıkları zaman ceylan gibi mesela. Gel bakalım ceylan kızım. Bakın ceylan ne kadar gösterişli bir hayvan olmaya başladı. iki üç ay sonra tüyünü tamamıyla dökecek, sipsilyan bir inek olacak ondan. Böyle albenisi olacak. Bu işler böyledir. Siz gidin. Şşş. Buldum bal alacak çiçeği. Hadi. Hala daha. Hala da şu oyun şeylerini atamadılar üstlerinden arkadaşlar. Birbirlerini atlama huylarını. Normalde bakın bizi hep tosun çıkartırdık. Oh oh oh. Hep tosun çıkartırdık eskiden beri. Bir süre sonra yılmaları gerekiyor. Hani birbirlerini artık atlamamaları gerekiyor. Sadece kızgınlık kokusunu ineklerden aldıkları zaman e, bu çiftleşme güdüsü işte devreye girmesi lazım. Bunlar da öyle bir şey yok. Bunlar her zaman böyle birbirini atlıyorlar. Değil mi Gül Cemal? Gül Beyaz'ın oğlu Gül Cemal. Ben şuradan bir su içeyim. Dur! Bak.
Bunlar gelmeden mandıra çiftliği yıkamam lazım arkadaşlar. Şuradan geliyorsunuz siz. Şuradan. Şuradan. Bana bak bana. Şşt. Gülcemal. Heh. Şuradan geliyorsun bak. Bak o tarafa. Ey Allah'ım, iyi ki öte tarafa gidin dedik yani yahu ya. Hadi yürüyün. Oh oh oh. Uzun eşek oynuyorlar. Hadi. Tamam paşası. Merhabalar. Nasılsınız? İyi olmanıza sevindim çocuklar. Şimdi size abi mama verecek, tamam mı benim kızım? Tamam mı sürmelim? Şimdi ya saat de geçti ya arkadaşlar. Böyle üzerimde bir ağırlık var. Bir türlü atamıyorum o ağırlığı ya. Elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Acele etmemiz lazım. Ee, bir an önce işlerimizi halledip gidelim eve. Annem çay demleyecek. Hala daha şu an onun sevincini yaşıyorum. Bakın çay demlenecek. Patlamış mısır var. Muhabbet. Böyle o biçim. E, yeni üye de var geldi. Ailemizin en küçüğü Yusuf Altun. Onun şimdi bakacağız. E, resmini atmışlar bana. Gruba, grubumuz var. Aile grubumuz. Oraya atmışlar. Bakalım nasıl bir şey bu Yusufçuk. Ben de e, o arada hem de hayvanları şey yapayım. Altlarını temizleyeyim. Dışarıdaki hayvanları da içeri çağıralım. Hadi bakalım. Kapıyı açıyoruz. Ahırımızı sıyırdık. <laughs> Şşş. Tosuncuk. Tosuncuğun da gözleri çok iri ya. Böyle patlak patlak. Bak bak. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin bakalım. Neyse. Ben bunları bağlayayım. Altlarını sıyırdım. Şşş. Hayvanları bağladım. Ee, sağımları da bitti arkadaşlar. Zühtüyü falan yedirdim. Tavuklar tamam, köpekler tamam. Ee, şimdi de dedim ki sizlere e, paşayı göstereyim. Son zamanlarda e, takipçi sayımız arttı. Yeni gelen takipçilerimiz var. E, ne zamandan beri de bu paşayı çekmiyoruz. Ne oluyor paşa?
E, dedim ki bu videoda da ona yer verelim. Niye böyle buradan çekiyorum onu? Bilmeyenler için söyleyeyim. Ben paşanın yanına yaklaşamıyorum. Önceki videolarımda e, vardır. Suyunu değişirken elimden şuradan beni ısırmıştı. Ve kendimi yani zor kurtardım. Odur budur yanına yaklaşmıyorum. Temizliğini bile yapamıyorum. İşte abim birazcık yaklaşabiliyor. Kendisi çok aksi, çok adamcı bir köpektir. Hiç affı yoktur. Böyle gece uykularımız kaçıyor. Aman zincirini keser mi? Aman bağını koparır mı? Koparırsa Allah muhafaza. Önüne kim çıkarsa affetmez, ısırır yani. Isırması mesele değil, adamı rahat bıraksa ondan korkuyoruz yani. Çenesi de çok güçlü. Kendi de çok boylu, poslu, güçlü bir köpek. Ee, yani böyle bir köpeğimiz var. Şimdi diyeceksiniz ki niye uğraşıyorsun kardeşim? Barınağa ver. İnanın günahından korkuyorum. Yani bunu barınağa vermek çocuk oyuncağı. Ben de uğraşmam. Şu an ararım yetkilileri. Böyle elimizde hırçın, vahşi bir köpek var. Gelirler hemen bir uyuşturucu iğne apar topar arabaya bindirip giderler. Önemli olan ondan sonrası ne olacak? Ee, ne olacak? İşte ölüme mi terk edilecek artık? Nasıl bir e, yöntem uygularlar bilmiyorum. Genelde bu tarzda vahşi köpekler sonunda uyutuluyor diye e, biliyorum. Tabii ki kesin veri değil bunlar. Hani duymuş olduğum şeylerden söz ediyorum. Hani gördüm kesin birebir diyemem. Ee, ya da işte karantina sisteminde böyle hücre sisteminde ölene kadar salınmıyor. Sokağa falan salınamaz bu tarzda köpekler zaten. Ee, böyle yıllarca bir kafesin içinde bakılacak. En azından burası onun için e, daha iyi. Biz de salamıyoruz ama e, barınaktan bin kat daha iyidir şu andaki konumu. E, en azından <laughs> böyle arada bir Turgay Usta geliyor da işte bağından, zincirinden çözüp dolaştırıyor. Abim işte yeni yeni e, kendini alıştırmaya başladı onu. Şu anda abim onu sevebiliyor. E, Paşa da abime hiçbir şey demiyor. Yani zoru biraz da benden, öyle söyleyeyim. Araba ezdiğinde onu, şurada araba ezmişti onu biliyorsunuz. Burada yürüyen zinciri vardı ileri geri. E, araba ezdiğinde ben çok uğraştım ondan. Ağzından burnundan kan geliyordu. İğneler, ilaçlar, bir sürü bir şeyler yaptım. Kendine geldiğinde de beni gördü. Yani ben yanındaydım. Odur budur bana zıt. Beni hiç sevmiyor. Beni ısırmaya çalışıyor. Şu an bile bakın hiç tepki vermiyor. Şu anda biraz daha yaklaşsam ona ee, kafesinden dışarı, şu yerinden dışarı fırlar beni ısırmak için. Bu maceralara, toplara girmiyoruz. Öyle değil mi paşa? Gel.
Gel. Gel oğlum. Gel paşa. Neyse, geniş bir zamanda paşayla daha güzel videolar aslında gelebilir. Böyle uzaktan <laughs> uzaktan tabii. Abim, abim aslında şey yapar. Ee, onu severken işte belki birazcık dolaştırabilir onu. Yani paşa köpeğimiz bu. Dışarı çekse boyun posunu gösterirdim size ama çıkmadı. Neyse. Hadi geç kalıyoruz arkadaşlar. Eve gitmem lazım şimdi. Evden devam ederiz. Evde de <laughs> e, annemle babamla işte sohbet, muhabbet, patlamış mısır, mısır, çay falan. Çok güzel bir ortam sizleri ve beni bekliyor. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum. Hadi bakalım. Anında gittim ha. Evet, çiftlikten çıkıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Havayı da kararttık yani ha. Havayı da kararttık. Neyse. Arkadaşlar çam şeyimiz yetmedi. Şunu sordunuz. E, onu da yakın zamanda tamamlayacağız. Şurada ifteri. İfteri otunu bilen var mı? Varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Vardır tabii canım yani ifteri. E, ifteriden tamamlayacağız bunu. Çam bu kadar çıktı. Aziz Allah cennet celali. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Durun. Ee, kaldık yine karanlığa arkadaşlar. Aha, Orhun Topkaya bu ne soğuk, ben koyunda babam evde keyif yaptık, herkesin evine döndü diye bir video paylaşmış. Bildirim geldi şimdi de. Arkadaşlar inanın çok yoruldum. Ee, niye yoruldum? Yerler ıslak. Her attığım adımı tedbirli düşmeden atmaya çalışıyorum. Şu anda bayağı dik tırmanıyorum yani. O yüzden de yorulduk. Kuru olsa yerler, yağmur olmazsa bir şey değil. Ben buraları böyle tek nefesle çıkarım ama zor yani. Şu anda zor. Gidelim. Ee, bakalım annem niye aramadı bizi? Normalde telefon susmazdı. Şimdi de aramıyor. <laughs> Anne.
Efendim.
Anne insan evladını aramaz mı? Oğlum öldün mü kaldın mı? Kurt mu çaldı seni?
Aramadın mı? Oğlum aramadın mı oğlum?
Ayı mı kovaladı seni? Oğlum neredesin? Ya ahırdayken aradın. Aradan geçti yarım saat.
Ee, dedim ben de video çaktım da iyileştim.
Ya ama ne bileyim gene de içim buruldu. Annem aramadı beni diye.
Bana bunu biberini çok attı ya.
Aa, biberli mi oldu? Annemin derdi başka. Yemeğe biberli olmuş. Kaç anne şekerin?
O yüz yetmiş aha.
E, iyi maşallah, bir şey değil anne çok da.
Çok güzel. Biz dört yüzleri beş yüzleri gördük anne senden. Onlar bir şey değil.
Ha şimdi Mustafa'nınki beş yüz otuzmuş.
Enişteminki mi? Anne çok. Allah yardımcısı olsun. Çok fazla.
Ama hani dedi de gitme.
Hmm, kortizon, kortizon aldı mı çıkarmış şekeri.
He, ilaçlardan. Allah yardımcısı.
Hmm.
Allah şifasını versin. Ne diyelim anne?
Hiç yapacak bir şey yok.
Tabii. Zor. Bu şeker hastalığı özellikle çok zor bir hastalık yani.
Çok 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 zor.
Tedavisi yok. Tedavisi ne işte?
Samet.
Dikkat edeceksin yediğin işte. Heh.
Samet. Ben akşam ölçmedim sabah e, kaç? yüz beş idi. Nasıl? İyi mi?
Çok güzel.
Ama
Hani babam da dikkat ediyor perizine.
yok çalışıyorum ya, yapıyorum şeker oğlum.
Yakıyor herhalde.
Öyle şekerli mekerli bir şeyler yemez.
Şimdi baban baban çok koyu şeker hastası değildi oğlum.
Yiyorum ya.
Bakma havada.
Hmm.
Niye yapayım dedi altı yüz on, beş yüz on ya.
Bakın şimdi.
Tamam işte.
Ya o zaman enfeksiyon vardı ama sende baba.
Ya aa,
Ay.
<laughs> Tamam hadi ben de üstümü değişeyim de bu akşam çıt çıt mısırı var mı?
Hı,
Gerçekten mi?
var var.
aldım ya. Demek duası yaptı ya.
Kızlar sizin kardeşiniz mi olmuş? Küçücük minicik bir kardeşiniz mi? Adı ne oldu? Yusuf mu? Ay, onu sevecek misiniz?
Seveceğiz.
Arkadaşlar Yusuf'u anlatıyordum da e, unuttum sonra onu. Resmine baktım da maşallah aynı Yiğit'e benziyor anne.
He.
Yiğit bir daha dünyaya geldi. Çok güzel bir bebek. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Allah yolunu bahtını açık etsin. Vatana millete hayırlı evlat olsun. Değil mi anne?
Amin. Altın ailesi bir yerim daha kazandı.
Evet, Altın ailesi e, bir erkek daha.
Beş ay sonra da bir erkek daha geliyor.
Beş ay sonra bir erkek daha mı geliyor? Maşallah.
On iki tane torun oluyor.
Anne bizim kızlarımız da çok güzel anne.
Tamam.
Hepsi güzel. Tamam ben de değişeyim üstümü de. Siz, siz patlamış mısır seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Sen Yaren? O zaman patla, patlamış mısır yapalım. Televizyondan da çizgi film açalım. İz, hem mısır yiyelim hem izleyelim, olur mu?
Hı hı.
<laughs> Tamam hadi bakalım.
Sana sev.
Evet şimdi de yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Annem türlü yapmış. Türlü değil mi anne bu? İmam bayıldı mı bu?
Türlü biz diyoruz.
Annemin en çok sevdiği yemek budur. Öyle değil mi anne?
Sevilir yemeği.
<laughs> Var ya ezelinden beri mutlaka on günde bir bu yemek yapılır anne. Eskiden beri.
Bana yarıyor ya.
Evet, bana yarıyor değil anne. Sen yaramın yanında yersin de bunu sevdiğin için yiyorsun şu an.
Annem eve patlıcan babama aldı mı mutlaka bu olur yani. Bu patlıcan, biber, soğan, patates. İçinde bir sürü bir şeyler var. Neyse ben de çok acıktım. Ee, şimdi yemeğimi yiyeyim. Annem mısır patlattı bana da patlamamış mısır. Ha şimdi onu. <laughs> Patlamadım anne mısır. Babama kızıyor. Anlaydı alamadı. Ne bilsin adam anne mısır patlayacak mı patlamayacak mı diye.
Yedi taneli mısır şey, patlamaz.
Bok bok. Dur ha, ha, ha bunu yiyorum. Ge- geliyorum anne dur şimdi. Anlat. Takipçilerimiz de tecrübelensin mısır konusunda. <laughs> Günaydın.
Günaydın oğlum.
Arkadaşlar bir ertesi gün oldu. Annem de uyuyakaldı. Ben de uyuyakaldım da. En son mısırı anlatacaktı. Mısırı beğenmedin mi anne?
Oy, onu satan da helal para mı kazanıyor? Onu bilerek oğlum, aa şimdi Samet hazırlayacak.
Babam anlayamadı da anne.
Bak şimdi yedi taneli mısır var ya, o alınmaz o.
Hmm.
Aynı mısır, gün mısırı.
<laughs>
Ha onu satan bile bile ucuz aldı onu.
Çete.
Baba onu alırken anlamadın mı?
La sordum oğlum, sordum ya ben.
Yok yok. Hiç kimse doğruyu demez bak.
Ya gene anne aldı da bak yaza hemen ne dersen ya.
Ya bir şey demiyorum tamam.
Hep de babam arasaydı bu işte.
Bak şimdi ama oğlum aldı ama bir dahakini almaya tecrübe kazanacak.
Ama şimdi
Oradan almam ya.
Başka yere gittin gel.
başka marka alacaksın.
Yok oradan almam, o şeyden.
Başka alacağın yerden de aynı markayı alırsan aynı problem.
Yok, Ak Akçaabat'ta hamamın yanında var ya, Pürümcünün yanında satar ile.
He he. Evet.
Daha önceden ondan aldım.
Sen aldığın,
Ha Seyis'ten aldım.
He.
sen aldığın markası neydi oğlum?
Ben Simbat'ın alıyorum. Kütür kütür patlay.
Bunu da okudum ama değişik aklımda kalmış.
Ama bak mısırı patlatmadan önce azıcık sıcak yağını dökmeden kavuracağım demiş gene.
Ay, oğlum o konularda sen bana şey mi öğretiyorsun?
Ay sen. <laughs>
Nasıl nasıl ben bilmiyorum.
Şimdi işin aksilik tarafı var ya, annem annem dün sıkı sıkı tembihledi babamı ki adama özellikle sor ki mısır patlasın.
Yağı dökmeden önce tavada ısıtıyorsun onu bayağı.
Sordum.
E, doğru konuştu mu?
Karısı da yanındaydı. Dedi çok güzel patlıyor. Şey,
<laughs>
Aynı.
adama inanmadım, hanımına inandım. Kadın yalan konuşur mu?
Evet. Herhalde öyle
Tabii.
Göre, göreyim musunuz abi yani?
diyecek adam marifetli.
Ha bu şey e, satanlar var ya yiyecek gıda maddesi. Hep yalan, sahte. Oğlum
Helalinden yapan yok mu anne?
şimdi onu hiç yapan yok. Yani
Neyse be bakalım bir dahakine. Ya bir de annem döktürüyor neredeyse poşetin yarısını.
iyi.
Yani harcamayacaksın sen.
Aradan geçiyor otuz saniye çıt bir dene patlay.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Aradan geçiyor yirmi saniye çıt bir dene patlay.
Hiç böyle bir şey olur mu?
Babam da dinliyor.
Aynı şey gün mısırı. İşte bu.
Bak bak.
Ne?
Yağmur yağmur sarıldı babası yattı yani sarıldı boğazına bak bak bak. Ne kadar seviyor babayı.
Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Gözleri kapalı.
Yeni bir güne başlayacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşça kalın.
İlhan.
He.